Selamlar. Galatasaray'ın 8 numara transferi ne durumda? Son aldığım bilgileri sizlerle bu yayında paylaşacağım. Süper Kupa 11'i Galatasaray'ın nasıl olacak ve takımdan ayrılan bazı futbolcular vardı. O futbolcularla ilgili aldığım bilgileri sizlerle burada paylaşmış olacağım. Öncelikle şu bilgiyi sizlere aktarayım. Galatasaray bu akşam saatlerinde gerçekleştireceği antrenmanla Süper Kupa'da Beşiktaş ile oynayacağı mücadelenin hazırlıklarına devam edecek. Takım kamp dönüşü 2 gün izin yapmıştı ve dün antrenman gerçekleştirmişti. Bugün de antrenmanlarına devam ediyor. Okan Hoca nasıl bir 11 ile sahaya çıkacak Beşiktaş derbisinde? Bunları sizlerle paylaşmış olacağım. Ama öncelikle takımdan ayrılan, daha doğrusu sözleşmesi bitip de Danimarka yolunu tutan Hamza'dan başlayalım. Galatasaray oyuncuyla sözleşme uzatmamıştı. Okan Hoca'nın bilgisi dahilinde bir uzatmama durumu vardı. Okan Hoca oyuncuyla devam etmek istemediğini iletmişti. Zaten oyuncu cephesine de biliyorsunuz Ayhan Akman da bunu zaman zaman da dile getirmişti. Oyuncu Danimarka'nın yolunu tuttu. Benim aldığım bilgi, geçen sene Kopenhag'a zorladılar. Kopenhag transferi için oyuncu görüşmeler gerçekleştirdi ama anlaşma sağlanamadı. Başka bir Danimarka temsilcisine transfer oldu. Telaffuzu zor bir isim takımın Sandreska sanırım doğru telaffuzu. Hamza artık Danimarka'da bu ekipte forma giymiş olacak ki Galatasaray'ın zaten şu an U19'dan çıkıp da hala takım bulamayan ve antrenmanlara henüz alınmayan isimler de var. Örnek vereyim. Şu an kendi çalışmalarını gerçekleştiren Baran Demiroğlu var. Oyuncu gerçekten geçen sezonda izledim. U19'da zaman zaman forma şansı bulduğunda A takımda da Okan Hoca zaten Sivas deplasmanında süre vermişti. Hatırlayacak olursanız Abdülkerim'in de çarpan bir top, yoksa Galatasaray orada Baran Demiroğlu'nun çektiği şutla belki galibiyet alabilirdi. Zihnimde kalan Baran'la alakalı bu pozisyon var. Yani şu an oyuncular antrenmana da çağrılmıyor. Kampa alınmamıştı ama şu an antrenmanlara da çağrılmıyor. Buna Eren Aydın da dahil. Çorum'da güzel bir sezon geçirmişti. Büyük ihtimal Eren Aydın da bol servisiyle ayrılabilir. Birden fazla kulüplerle Süper Lig'de görüşme gerçekleştiriyor. Yurt dışından gelen teklifler var. Zaten bu bilgiyi sizlere de geçtiğimiz günlerde vermiştim. Aynı durum Baran Demiroğlu'yla da ilgili. Yani hem yurt dışında hem de 1. Lig'de şu an görüşmeler sürüyor. Oyuncular artık kısa sürede transfer olacaklardır ama altyapıya önem vermiyor Galatasaray. Bunu bir kere daha ben anlamış oldum. Hem Eren'den örnek vererek hem Emin'in gitmesiyle. Ama Emin'i bir ayrı tutacağım. O noktaya geleceğim biraz sonra. Hem de yani işte Baran Demiroğlu gibi isimler, Caner Doğan gibi isimler artık oyuncular bedelsiz. Caner de yanılmıyorsam Çorlu'ya transfer oldu. Yani Galatasaray altyapısına biraz daha dikkat etmeli diye düşünüyorum. Emin Bayram konusuna gelelim. Westerlo'ya transfer olacağını zaten sizlere burada yaklaşık bir ay önce ifade etmiştik. 4 milyon euro, sonraki satıştan da %50 pay ve Galatasaray'da burada bir uyanıklık yaparak tabii ki refleksini kullandı. Oyuncu Türkiye'ye gelirse, başka bir kulübe giderse ciddi bir rakam ceza ödeyebilir ve oyuncunun geri satın alma durumu Galatasaray'da şu an sözleşmeye eklenilen madde. Hani az önce söyledim ya sizlere, altyapıdaki oyunculara işte değer vermiyoruz gibi sözler sarf ettim. Şunu söylüyorum burada. Emin Bayram gibi bir futbolcu. Evet, bence iyi bir rakama gitti. Yani şu an Galatasaray'ın Nelson'u, Marcao'yu aldığımız fiyatlara baktığımız zaman ki Davinson Sanchez'e savunmada yanılmıyorsam rekor bir bol serviste kadrosuna katmıştı Galatasaray. Ama Emin gibi isimleri de yerli kontenjanında olan isimleri de 4 milyon euro şu anki duruma göre fena değil. Kadroda tutup forma şansı verilseydi Emin'e de hani bunu demek istiyorum o altyapı muhabbetinde sahip çıkabilseydik. Evet, o bölgede çok fazla oyuncular var, isimler var ama maalesef ki genel olarak Türk futbolunun sorunu bu. Kendi yerli futbolcularımıza sahip çıkmıyoruz. Bundan dolayı da oyuncular Avrupa'ya sattıktan sonra, parlama yaşadıktan sonra keşkeleri çekiyoruz. Emin'de de bakalım neler olacak ve şu bilgiyi vereyim sizlere. Sonra da 8 numara transferine geçelim. Ardından da Süper Kupa maçının muhtemel 11'ini size burada söyleyeyim. Şöyle, milli takımdan dönen futbolcular bugün sağlık kontrolünden geçti İstanbul'da. Jelert de o kafilede yer aldı. Biliyorsunuz oyuncunun transferi öncesi Danimarka'da sağlık kontrolünden geçirilmişti. Ama burada tekrardan milli takımdan dönen futbolcularla sağlık kontrolünü geçirmiş oldu. Jelert de Davinson Sanchez'e 31 Temmuz'a kadar izin verilmişti. Biliyorsunuz Kupa Amerika'da forma giymişti oyuncu. Bundan dolayı oyuncunun sağlık kontrolü yarın gerçekleşecek. Davinson Sanchez de artık çalışmalara başlayacaktır, devam edecektir. Yarın oyuncunun sağlık kontrolü var. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Gelelim 8 numara transferine. Wendel'le alakalı son durumu A Spor ekranlarında da sizlerle zaten paylaşmıştım. Tekrardan buradan ifade edelim. Yani kulübün tutumu, transfer yapamıyorlar. Savaş durumları biliyorsunuz. Hem bundan dolayı hem de beklentiler artık çok yükseklere çıktı. Cash, nakit para istiyor Zenit kulübü Wendel için. Ve bu yüzden de görüşmeler tıkanmıştı. Galatasaray Wendel transferini askıya aldı. Ve listede hangi isimler vardı? McTominay, Richard Rios vardı. Özellikle Türkiye'de ilk olarak sizlere bu ismi ben duyurmuştum. Bunun da perde arkasını biraz sonra sizlere Anlatacağım. Ayrıca Gabrielsara ismi son günlerde ortaya çıkmıştı. Galatasaray'ın ilgisi var. McTominay ile görüşmeler devam ediyor ama oyuncunun maaş beklentisi Icardi'nin istediği seviyelerde. Bunu defalarca dile getirmiştik. Aynı şekilde Manchester United kulübü de yüksek bonservis istiyor. Richard Rios konusunun perde arkasına gelelim. Yaklaşık yanılmıyorsam bir ay önce bu ismi ben sizlerle paylaşmıştım. Yani 3 hafta ya da ortalama işte bir ay diyelim. Bu ismi size paylaştığımda menajerler bu oyuncuyu Galatasaray'a önermişti. Galatasaray o zaman bu isme sıcak bakmamıştı. Yani listede işte McTominay'ler, Wendel'ler gibi isimler olduğu için bu isme çok sıcak bakılmıyordu. Artık Galatasaray geçen hafta resmi teklif yapmıştı Rios'a da. Çünkü bonservis açısından 15 milyon euro, 16 milyon euro kadar bir teklif götürmüştü Galatasaray oyuncuya. Fakat bu teklif kabul edilmemişti. Şöyle bir durum var. Biz, yani oyuncunun menajeri, biz zamanında bu oyuncuyu Galatasaray'a önerdik. Galatasaray oyuncuya sıcak bakmadı. Şu an içinde rakamlar çok yüksek diyerek Galatasaray'a yanıt verdi. Yani şöyle bir durum var. Hep söylüyorum, Galatasaray şu dönemde hangi oyuncuya giderse gitsin 8 numarada bu rakamlar 20, 25, 30 milyon bandında oluyor. Yani minimum 25 milyon euro Galatasaray'dan bonservis isteniliyor. Yani bu oyuncu içinde, Rios içinde 20 milyon euro bonservis talebi var kulübünün. Oyuncunun maaşı da eklenecek bunlara. Yani kısacası şunu anlatmaya çalışıyorum. Galatasaray iyi bir 8 numara almak istiyorsa 25 milyon euroyu artık cebinden çıkaracaktır ki orta saha içinde bu bütçe ayrılmıştı. Maalesef ki şu anki durumlarda hani bu saydığımız isimler arasından Galatasaray bir sonuca gidemedi. Çünkü taksitli ödeme seçeneği sunuyor Galatasaray yönetimi. Kulüpler de bunu kabul etmiyor. Bundan dolayı da acaba bir fırsat transferi doğar mı? 8 için başka bekledikleri isimlerden bir fırsat ortaya çıkar mı düşüncesiyle hala transfer noktalanmış değil. Tabii ki biz bu zamana kadar aldığımız bilgileri sizlerle paylaştık. Yönetim eleştirmiyor diyorsunuz ama yeri geldiğinde de en sert eleştirileri yaptığımı düşünüyorum. Bu isimlerle aylarca görüşülüp de bir ismi transfer yapılmaması da ayrı bir fiyasko zaten. Biz zaman zaman bunu dile getirdik. Sadece hemen daha transfer döneminin başında yani transferler nerede, neden yapılmadı, neden gelmedi gibi deme bir hakkımız yok. Biz gazeteciyiz. Zaten belli bir zaman beklenir transferler içinde ve o zaman diliminde bu transferler gerçekleşmezse artık eleştiriler de başlar. Ki artık Galatasaray'ın 1-8 numara transferini sonlandırması gerekiyor. Hem lig başlıyor, hem Şampiyonlar Ligi için biliyorsunuz bir öneleme maçı var. Hem Süper Kupa mücadelesi var. Yani bundan dolayı artık Galatasaray'ın Bu zamana kadar bir 8 numarayı bitirmesi gerekiyordu. Fakat baktığımızda genel olarak bir pencereden baktığımızda Galatasaray'ın transferleri hangi tarihte yapılmış onlara bakın deniliyor. İşte Icardi ne zaman gelmiş? Torreira ne zaman gelmiş? Yani atıyorum Mertens ne zaman gelmiş? Evet, bu anlatmak istediğim fırsat transferleri Galatasaray'ın bekleyip de işte acaba son ana bu rakam düşer mi diye beklettiği isimlerden yapılan transferler. Ama şu anki durum böyle mi? Soru işareti burada. Bundan dolayı da geçen sene de Galatasaray zaten 2 ve 8 numara konuşuyordu. Şu anda 2 ve 8 numara konuşuluyordu. Yani iki transferi yapıp sonradan fırsat transferini rahat rahat kovalamak bence daha doğru olurdu. Tabii ki belki bu konuşmaların üzerine yarın öbür gün de transferler açıklanabilir. Belki yine ayın 8'inde 9'unda bulabilir ama 8 numara için artık yapılması gerekiyor. Bunu da buradan söylemiş olalım. Gelelim Galatasaray'ın Süper Kupa'da nasıl bir muhtemel 11'e sahaya çıkmasını bekliyorum. Parma mücadelesindeki 11'i bekliyorum. Kalede Muslera, sağ bekte Kaan Ayhan. Stoper ikilisi Nelson Abdülkerim Bardakçı. Davinson Sanchez'i biliyorsunuz 31'ine kadar, yani bugüne kadar oyuncunun izni devam ettiği için hemen başlayacağını düşünmüyorum 11'de. Sol bekte Köln. Orta alanda Torreira. Torreira'nın yanında bu haftaki antrenman performansına bakacak Okan Hoca. Berkan bir adım önde görülüyor ama Kerem Demirbay hamlesi de gelebilir. Kanatlarda Hakim Ziyech, Zaha, 10 numarada Mertens, ileri uçta ise Icardi'nin forma giymesini bekliyoruz. Daha mücadeleye zaten nereden baksanız 3-4 gün var. Sıcak gelişmeler olduğunda, tam net bilgiler aldığımda muhtemel 11'i sizlerle tekrardan paylaşacağım. Bugünlük yayın bu kadar olsun. Bilgilendirme amaçlı bir yayın oldu. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.